Tamam, bir kilona bakacağız. Dur tosuncuk dur. Neyini söyleniyor acaba? Tamam dur, bir tırnaklarını keselim, öyle bırakacağım seni. Böyle olmaz. He, gel. Tırnak, bir tırnak keselim mi? Gel. Gel bir tırnaklarını keselim senin, gel. Gel. Evet, ben de seni çok seviyorum, gel. Oo, gök gürülüyor sanki. Evet, ben de seni çok seviyorum. Wow. Çok korktuk. Çok korktuk. Çok korktuk. Evet, çok korktuk, çok korktuk. Evet, sen haklısın, tamam. Gel seni bir yoğuracağım şöyle. E, ne oldu? Ne oldu? Hadi gel.